Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli maaş zammı ne kadar olacak? Emekli maaşları 6 aylık enflasyon oranında zamlanıyor. 4 aylık enflasyon kesinleşti. Değerli izleyicilerimiz, 4 aylık enflasyon dikkat %18.7 olarak gerçekleşti. Böylece Nisan ayı itibarıyla işçi emeklilerinin yani SSK ve Bağkur emeklilerinin maaş zammı da şimdiden %18.7 oldu. Memur ve memur emeklileri ne kadar zam alacak? Memur ve memur emeklileri ise Nisan ayı itibarıyla %13.56 zam hakkı elde etmiş oldu. Memur ve memur emeklileri yılın ilk 6 aylık toplu sözleşme ile %15 zam almıştı. Toplu sözleşme gereği ilk 6 aydan doğacak enflasyon farkını da almaları gerekecek. Dolayısıyla 6 aylık enflasyonun %15'i aşan bölümü enflasyon farkı olarak maaşlara yansıyacak. Ayrıca memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşmeden doğan ikinci 6 ay için %10'luk zam hakkı bulunuyor. Bu çerçevede yapılan hesaplamalar sonucunda memur ve memur emeklilerinin Nisan ayı itibarıyla %13.56'lık kümülatif zammı netleşmiş oldu. Memur ve memur ve işçi emeklilerinin maaş zam oranı Haziran ayı enflasyon rakamları ile netleşecek. Haziran ayı enflasyon rakamlarının 3 Temmuz 2024 tarihinde açıklanması bekleniyor. Şu anda değerli izleyicilerimiz 6 aylık enflasyon beklentisi ise yaklaşık %25 civarında olması bekleniyor. Buradan da şunu anlıyoruz ki yaklaşık olarak öngörü olarak tahmin olarak SSK ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza %25 oranında zam yapılacağı öngörülüyor. Yalnız tabii ki bunun üzerine seyyanen zam olur mu? Refah payı eklenir mi? Bunu gelişmeler takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.